Kasım ayı geldi, kampanyalar başladı ve indirim sezonu da açıldı. Peki sepete atılan her ürün gerçekten indirime girdi mi? Bu konuda Ticaret Bakanlığı'nın uyarısı çok net. Satın alınan ürün son bir ayın en düşük fiyatında olmalı.
Genelde çocuğum için alışveriş yapıyorum.
Favoriliyorum ben. O ürünlerin indirime girmesini bekliyorum. O yüzden onların takibindeyim.
Kasım ayıyla birlikte indirim sezonu açıldı. Birçok kişi ihtiyaçlarını karşılamak için indirim fırsatlarını dört gözle bekliyor. Ama Ticaret Bakanlığı uyardı. Alışveriş yaparken 30 gün içerisinde en düşük fiyatı kontrol edin çağrısı yaptı.
Tüketici indirimde gördüğü ürünün etiketine baktığı zaman indirimden önceki 30 gün içinde en düşük fiyat neymiş onu görerek indirim yapılıp yapılmadığını görecek ve ona göre de kararını verecek.
Tıpkı bu ilandaki gibi satıcı 30 günün en düşük fiyatını belirtmek zorunda. Uzmanlara göre ilanda indirim yazdığı halde bir aylık en düşük fiyat belirtilmiyorsa şüpheyle bakılmalı.
Üstüne biraz fiyat ekliyorlar, sonra indiriyorlar.
Bu kurala uymayan satıcıları şikayet edebilirsiniz.
Hemen E-Devlet'ten reklam kuruluna bu konuda etiketin fotoğrafını çekerek göndermemiz durumunda haksız ticari uygulama nedeniyle o firmaya çok ağır bir idari para cezası uygulanacak.
Bazı firmalar kusurlu ürüne indirim yapıp satıyor, sonra da iade kabul etmiyor. İşte o satıcılara karşı da dikkatli olmakta fayda var.
İndirime girmiş olan bir ürün ayıp var ise iade hakkı tüketicinin saklıdır.
Güvenilir satıcı olup olmadığını iyi kontrol edin.
İndirimde olmasa da cazip gelen şeyleri alıyorduk ama şu anda tabii ki tasarruf yapmak durumundayız.